Bak şöyle bak.
Hah.
Vururken bana bak. Bak vururken hafif bak. Şöyle bir açı olacak.
Tamam.
Bak vururken bak.
Hadi vur bakayım.
Ayağın da bu şekilde.
Metin Ali üç tane sen vuracaksın, üç tane abim vuracak.
Evet.
Hadi bakalım. Oo.
Dediğini vurdum olmadı.
Süper, harika.
At.
Bir dahakini vursan öbür sahaya geçer.
Evet.
Hadi Emre hızlı at. Hadi bakalım Mete hadi.
Ya.
İki boş. Hadi bakalım Metin Ali. İki boş. Hadi.
Tamam, bir gol.
Oo, bu sonucu çok güzeldi. Hadi Emre. Emre nasıl yapacak bakalım. Emre, Metin Ali bir tane atsan kaç tane atabileceksin? Hadi bakalım.
Üç, üç vuruş mu var?
Ha, üç vuruşum var. Hadi. Hadi bakalım. Oo, olmadı. Olmadı olmadı. Şahin koş. Hadi Emre al topunu. Hadi. Bakalım kaç olacak. Hadi Emre. Rüzgar çok esiyor Emre.
Hızlı çek.
<laughs> Emre.
Bak kale boş.
Ya Metin.
Aha, ışıklar kapandı. Dur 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 hadi. Hadi Emre.
Anne dur, videoyu bir durdur.
Hadi. Oo, süpersin. Metin bir tane vurdu Yunus Emre.
Tut tut.
Hadi. Hadi şimdi ikiniz birlikte yapın. Hadi Mete hızlan.
Bu sefer dur baba, oraya geç atacağım.
Hadi. Hadi bakalım. Karanlıkta gol atabilecek misin Metin Ali? Oldu mu gol?
Oldu.
Süper. Hadi Metin. Bir.
Fazla yere değdi ya.
Oldu mu? Göremedim ben karanlıkta.
Yok, ayağım yere çarptı.
Tamam. Hadi bakalım. Bir tane attın değil mi Metin Ali?
Hı hı.
Tamam.
Ya.
Uf, ayağın kaydı. Hadi geç. Koş koş koş. Hadi Metin. Hadi Emre gel, bu sefer sıra sende.
Evet Yunus Emre şu anda maç kaç kaç?
Hadi bakalım.
Çok mükemmel vurdun.
Ya atamıyorum ben kaleye ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aa,
Olacak olacak olacak.
Köşelere kadar götürüyorsun. Şu anda kaç?
iki sıfır ben öndeyim. iki sıfır öndeyim.
iki sıfır. Evet ama e, şunu söyleyeyim.
Şu an son.
Yunus Emre'nin çok güzel vuruşları var. Kaleyi sadece tutmuyor.
Hadi.
Abi çek sen.
Evet şu anda biraz daha konsantre olursan biraz daha böyle, evet güzel.
Metin Ali şu anda baksana oturmuş. Emre nereye attın?
İyi, iyi, iyi olacak, <laughs> olacak.
Tamam.
atamıyorum ya.
Olacak. Şu anda ne kadar?
iki sıfır öndeyim.
iki sıfır öndesin.
Hadi bakalım.
Evet şimdi e, Yunus Emre bir dakika.
Hadi Meto, hadi vur.
Şimdi Yunus Emre sen güzel vuruyorsun ama kale tutmuyor. Biraz daha bak. Demin şey yaptığın zaman ben bir daha vuruşunda ben sana göstereceğim nereden hata yaptın.
Hadi bak.
Şimdi evet.
Hadi bakalım. Hadi Meto.
Şeyin golünü hatırla. yedi numara.
Oo.
Fred. Fred. Oo!
Süperdi.
Fred. Fred.
Süperdi Metin Ali.
Şimdi kiminki? Mert Hakan Hull City attığı gol.
Hadi.
Evet olur.
Deneyeceğim ama.
Hadi bakalım. Oo.
O köşe, o köşe yaptı.
O güzel.
Olacak olacak.
Şimdi Yunus Emre gel sana nereden hata yaptığını söyleyeyim.
<laughs> Şahin sen taktikleri ver, onlar yap, gol atsın.
Evet şimdi yok çok güzel. Yok Emre'nin vuruş şeyi güzel ama bak topa vururken nerede hata yapacaksın? Bak bak şu top burada ya. Vuracaksın. Şimdi vururken bak böyle geliyor ya böyle. Topa giderken hafif bak hafif bir ayağına bak.
Terlikler de çok güzel vuruluyor topa.
Hafif bir ayağına şöyle çek. Şöyle gel. Şuradan vur. Bu şekilde gidelim. Bak böylesin ya. Giderken bir ayağını şuraya kaydır. Heh.
Hadi bakalım.
Daha kötü oldu.
Ama oraya değil. Buraya.
Hadi Emre.
Evet. Şimdi sana gösterdiğim gibi. Bir öbür ayağını da çek.
<laughs> Emre. Sen Emre bildiğin gibi yap.
Bildiğim tek şey o da hiçbir şey bilmediğimdir.
<laughs> Bence bildiğin gibi yap. Bildiğin gibi yap.
Evet.
Hadi hadi bildiğin gibi vur. Ters gidiyor.
Oo!
Sana dedim Met Emre çak. Uf, elim acıdı. <gasps> Şahin sert atıyorsun.
<laughs>
<laughs> O Metin'e ne çarpsa hep sakat
Hayır.
Terlikle öyle yapıyorum.
oluyor.
Yapacak bir şey yok.
O çocuğa değerse var, çocuk topla birlikte gider.
Ama bak vuruş tekniği önemli, onu gösteriyorsun.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yap?
O golü bir avans verdim ona, avans.
Ben, ben hayır ben şu köşe bir şey söyleyeceğim, korkuyorum üstüme gelecek.
Avans verdim hadi.
Vallahi çok korkuyorum. Emre at. Ay, bil, anladım var ya. <laughs> Direğe yapıştın Metin Ali. Metin direğe yapıştın.